Haziran ayında burçları neler bekliyor? 2016 yazı nasıl geçecek? Hepsi ve daha fazlasını birazdan astrolog Zeynep Turan sizin için yorumluyor.
Efendim Haziran ayında gümbür gümbür bir gökyüzü yine bizi bekliyor. Satürn Retrosu büyük bir hızla devam ediyor ve etkileyici Mars Retrosu da iş başında. Neler olmayacak ki? Hayatımıza çok ciddi izler bırakacak bir Haziran ayına hazır mısınız? O zaman ayın enleri gelsin. Sevgili koç burçları, yükseleni koç olanlar. Haziran ayında en sorgulayıcısı olarak varsınız. Birçok konuyu sorgulayacaksınız hayata dair. Özellikle yakın çevrenizi, işbirliği yaptığınız insanları, çalıştığınız mesleği bile sorgularken yeni planlamalar yapacaksınız. Aslında baktığımızda siz Haziran'da kendinize yeni bir yol haritası çizerken sorgulamanın da faydalarını göreceksiniz. Sevgili boğalar, yükseleni boğa burcu olanlar, yenileniyorsunuz Haziran ayında. Her şeyi yeniliyorsunuz. Yaşadığınız şehirden tutun da var olduğunuz kurulu düzeninizi bile, semtinizi bile değiştirebilirsiniz. Bunlar nereden mi etkili olacak diyorsanız 18 Ağustos'ta gerçekleşecek tutulmaya doğru gidiyor burcunuz. Tutulmada aktif etkilenecek burcunuz yenilenme ile ilgili hissiyata Haziran ayından itibaren giriyorsunuz. Sevgili İkizler Burcu, iletişimi yöneten İkizler Burcu, Güneş İkizler'de, Merkür İkizler Burcu'na da geçiş yapıyor. Dolayısıyla değişkenliğiniz, hızınız tüm burçlara, zodyak kuşağına yansıyor. Ve değişeni olarak da siz de 2016'nın Haziran ayında her şeyi hemen hemen değiştireceksiniz. Değişimlerinizde öncelikle ilişkilerinizde, yakın çevrenizden başlayacaksınız. Eğer kilo ile ilgili, görünümle ilgili, estetikle ilgili fikirleriniz varsa bu dönemde uygulamak için çok cesur kararlar da alabileceksiniz. Sevgili yengeç burçları, yükseleni yengeç olanlar, siz Haziran ayında aşıksınız efendim. Aşkınız sadece ilişkilerde değil, işinize olan aşkınızı, başarıya olan aşkınızı da fark edecek. Hayata çok daha tutunacaksınız. Haziran ayında adeta küllerinizden doğacaksınız. Çevrenizdeki söylemleri hiç aldırmadan çok rahat yönetebileceksiniz. Sevgili aslan burçları, yükseleni aslan olanlar. Sabırsızsınız efendim. Sabırsızlığınızı yönetmeniz gereken bir Haziran ayından geçiyorsunuz. Sabrınızın sınavlarını özellikle yakın ilişkilerde verebilirsiniz. Eğer kurumsal bir alanda çalışıyorsanız yönettiğiniz insanlar veya yöneticilik yaptığınız insanlarla ilgili fikir ayrılıklarına düşebilirsiniz. Siz başarılarınızı ortaya koymak isterken çevreniz tarafından Haziran ayında sınanabilirsiniz. Dikkatli olun, şimdiden derim size. Sevgili Başak Burçları, cesursunuz efendim, siz Haziran ayının cesurusunuz. Cesur kararlarınız, girişimleriniz, eğitime olan ilginiz bu dönemde artması hiç tesadüf değil. Güneş, unutmayın, İkizler Burcu'nda, yani kardeş burcunuzda hareket ediyor. Dolayısıyla ki 5 Haziran'daki yeni aysa size yine büyük bir güç veriyor. Yine size sorumluluklar veriyor. Cesaretinizle üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Bunu da sevdiklerinize göstereceksiniz. Sevgili terazi burçları, kararsızlığınızla Haziran ayında biraz yorgun düşebilirsiniz. Nihayetinde gök kubbeyi hava burçları yönetiyor. Yeni ayda 5 Haziran'da İkizler Burcu'nda gerçekleşeceğini göz önünde bulundurursak biraz kararsızlığınız, bunu mu yapsam, şöyle mi yapsam, mottolarımdan, benzer şeylerden çok sıkıldım, farklı şeyler denemek istiyorum, farklı tatil planları bile yapmak istiyorum artık diyor olabilirsiniz. O yüzden de kararsızlığınız çevrenizdekileri, özellikle yakın ailenizi biraz yorabilir. Unutmayın, siz son 2 yıldır kanlı ay tutulmalarından geçen yegane burçsunuz. Yoruldunuz. Dolayısıyla da kendinizi Haziran ayında hoş görün derim. Sevgili akrep burçları, şanslısınız. Yılın en şanslı döngüsünden geçerken bunu sakın kaçırmayın derim. Mars burcunuzda gerilerken aslında size hodri meydan dedirtirken bir bakıma da kendinizle ilgili çok cesur kararları alacak, şansınızı artıracak, yapamayacağım dediğiniz her şey yapabilme azmini yakalayacaksınız. Dolayısıyla şans Haziran ayında sizden yana. Değerlendirmeyi sakın unutmayın. Detaylarda boğulursanız hayıflanırsınız ki sosyal medyalardan da bu bilgileri benle paylaşırken lütfen iki kere düşünün. Detaylardan olabildiğince Haziran ayında uzak durun. Sevgili yay burçları, hassassınız. Nihayetinde burcunuzda Satürn gerilemesi var ve Satürn olabildiğince etkili. Aynı zamanda da Güneş karşıt burcunuzda, 7. evinizde. Görmek istemediğiniz bütün detayları Haziran ayında görebilirsiniz. Yorgun düşebilirsiniz. Sevdiğiniz insanlara karşı bile sitemkar olabilirsiniz. Hassaslığınız, yorgunluğunuz, beklentileriniz Haziran ayında üst üste gelirken biraz geri çekilmekte, kendinizi dinlemekte, eğer imkanınız varsa seyahatlerinizi Haziran ayınıza getirmenizde fayda var. Sevgili Oğlak burçları, gerçekçisiniz efendim siz. Zaten gerçekçisiniz. Gerçekleri konuşabilecek Haziran ayında yegane burçlardan biri siz olacaksınız. Biz sizden gerçekleri dinleyeceğiz. Gündemdeki Oğlak burçları da anlattıklarıyla ve diyaloglarıyla dikkat çekecekler. İşin açıkçası Haziran ayında yengeç ve Oğlak burçları olabildiğince konuşulacak. Dolayısıyla gerçekleri anlatan cesur burçlardan biri sizsiniz. Sevgili Kova burçları, çalışkanlığınızla herkesi şaşırtacaksınız. Hedeflerinize bir bir ulaşabilme fırsatını Haziran ayında yakalayacaksınız. Ağustos ayındaki tutulmaya doğru giderken burcunuz aslında etkilerini şimdiden başladı. Sabit burçlarda etkili olacak ay tutulması aslında sizin evinizde gerçekleşecek. Dolayısıyla ne istediğinizi biliyorsunuz, ne yönde yürüyeceğinizi biliyorsunuz. İkili ilişkilerdeki karmaşalardan kendinizi kurtaracaksınız. Kariyere doğru akan gök kubbe işinizle ilgili de önemli fırsatları önünüze sunacak. Sevgili balık burçları, yükseleni balık olanlar burada mısınız?
Kadercisiniz. Gök kubbede değişken burçlarda özellikle ikizlerde, Güneş ikizler burcunda hareket ederken, Satürn yay burcunda hareket ederken buradaki değişken grubun size neler yarattığına siz bile inanamayacaksınız. Haziran ayında yaşayacaklarınız, duyacaklarınıza gözleriniz hayretle bakacak. Satürn-Neptün ilişkisi Haziran ayımızda bize neler göstermeyecek ki? Dolayısıyla en önce etkilenen siz olacaksınız. Kaderci bakış açınız daha da artacak. Efendim, Haziran ayının enlerini benim ağzımdan bir çırpıda dinlediniz. Ama aylıklarda, yorumlarda, detaylarda çok şey merak ediyorum. Bu kadarla sınırlı kalma diyorsanız ben kalemimle sosyal medyalardan size yetişmeye çalışıyorum. twitburc.com.tr'den ve twitburc hesaplarından olabildiğince hepsini okuyabilirsiniz. Peki biz şimdi ne yapacağız? Dinamik ekibimizle biz yaz tatil arasına giriyoruz. Boş durmayacağız, çalışacağız. Sizin önerilerinizi hafta sonu hesaplarından veya twitburc.com.tr'den ya da twitburc hesaplarından lütfen bize yazın. Önerilerinizi bekliyoruz. Önerilerinizi yeni sezonda hayata geçirmek istiyoruz. Şimdilik Haziran ayında özellikle kendinize dikkat edin. Hedefiniz, planlarınız ve hayalleriniz olsun. İnsanların söylemleri olmasın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar, iyi bayramlar. Görüşmek üzere yeni sezonda.